Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle PES iki bin yirmi dört çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda bir tane abonem var. Adı Mustafa Güleryüz. Konuşmuyor, konuşmak istemedi. Ay PES iki bin yirmi beşmiş, ben bunu iki bin yirmi dört sanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar beğeni yorum atmayı unutmayın. Abonelerle ve satıyorum ki. Bugün daire giriyorum. O da şimdi giriyorum arkadaşlar. Şöyle. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Aa, bugün Ribery'i alacağız arkadaşlar. Açılmıyor arkadaşlar. Çok kasıyor ya. İki dakika bekleyin, yer değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, odamızı değiştirdim. Geldim şimdi. Ay yakınlarda bir
Hazırım.
Penaltımızı çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya yüz beğeni gelirse, hatta yüz beğeni demeyelim, atlarsanız bu videoya üç beğeni, beş beğeni verirse şey, şey yapacağız arkadaşlar, şey videosu çekeceğim. İstediğiniz bir video çekeceğim. Arkadaşlar ne oluyor?
Çakallık yapma.
Lan.
Çakallık yapma. He. Duyacağım, çakallık yapıyor da neyse.
Yeni Bak hayırlı olsun. Sözleşme. Haftanın takımını bekliyordu gene işte. Haftanın takımını açalım arkadaşlar. Alamıyorum. Bu on saat var ya. yedi gün çok iyi. Hatta on saat öğretiyor. Bitirelim biriktirelim.
Celebin karnını doyuruyor iyice. Celebin karnını doyuruyor iyice. Acım diye geldi buraya, babaannesi yok.
Arkadaşlar iki dakika dur.
Abim nasılmış, ne
Allah'ım arkadaşlar.
Şimdi bizim ne yapacaktık? Şimdi yapmak istiyorum arkadaşlar.
Daha okum var, hemen içme lan.
Bir tane şundan ver.
Hemen içmem, beklenir. Çakal. Adam bu şeyine. Kız sen ne yapıyorsun yatağın üstünde? He, işi karart. Allah.
Arkadaşlar hepsini yükselttik. Hepsini tamamen yükselttik.
Masayı niye açmadınız? Çekmediniz mi?
Yedeklerimiz çok kötü arkadaşlar. Kaleci alacağım.
Çek onu. Bunu çek şu sandalyeni gibi.
Maçımıza gireceğiz.
Sandalyeni gibi.
Şimdi maçtan geldiğimde arkadaşlar çok kötü. Bak kaleci gelse kaleci alacağım ya. İşte kaleci geldi. Kale lazım. Bakalım kale yok ki. Yardım lazım. Vay geldi. Şey alacağım arkadaşlar. Hız alacağım hız. Yoktur be. Bakalım. Yani maça giriyoruz. Oynuyoruz arkadaşlar. Boom. Yıkıldı. Hayır. Mbappé'yi almadık. Boş mu? Heh. Kroos'u söylüyorsunuz. yüz iki, yüz doksan dokuz, doksan dokuz. Bu takımı Mbappe olmasa asla. İşte. Kounde artık ya. Allah Celle Celaluhu. Türk spiker açalım. Spikersiz oynayabiliriz.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Oo.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Hayır olacak.
Burada futbolun nedenli önemli olduğunu sadece gürültü Görüntüden bile anlamak mümkün.
Hayır. Geldik ya.
Aksiyon başladı bile.
Çok az kalktı. Ya ya.
Kontratağa başlatabilecek mi?
O var o pas geçse.
Koray Günter ön sezilerini devreye sokuyor.
Arkadaşlar baka bakalım bakalım. Arkadaşlar çok konuşmak istemiyorum.
Defansın arkasına. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Hayır arkadaşlar, Türkçe spikeri kapatıyoruz. Burada ben spiker oluyorum. Şimdi Phil Foden. Phil Foden oynadı. Lionel Messi. Messi'den Alexander Arnold. Alexander Arnold. Kafayı gömdü, olmadı. Şimdi Miriso. Mirisi Pedro oldu. Pedri. Pedri çok iyi oyuncudur. Lionel Messi. Messi. Messi açtı içeri. Ay Messi değil arkadaşlar, pardon. Gördüğünüz gibi maç sıfır sıfır. Phil Foden oynadı.
Almayı tercih etti.
Sözde video online gelsin.
Tekrar deneme şansı doğdu. Pedri. Gol şansı. Pas yerini bulamadı. Ve şut geliyor.
Yeah.
Ve yine kalesinde devleşiyor.
Savunmaya biraz sinirlenmeye başlıyor. Kendi üzerine düşeni yapıyor. Mükemmel bir kurtarıştı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Fırsat bu gece olmak istedim.
İşini şansa bırakmıyor. Topu bekletmeden geri aldılar.
İstedim.
Mikel Oyarzabal. İşte karşı hücum için fırsat. Bu sefer pas yerini bulamadı. İlk yarının son anlarına yaklaştık ama neredeyse ilk düdükten bu yana bir adım öteye gidemedik.
Bir sus. Hayır, hayır, hayır.
İleriye doğru güzel bir ara, büyük şans. Büyük farklı dışarıda.
Oh, enfes bir ilk dokunuş. Çok iyi bir pozisyon yakalamıştı.
Normal.
Güzel bir pas geldi. Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Takım arkadaşlarının yüzlerindeki şaşkınlık ve hayal kırıklığı. Başka bir şey demeye gerek yok. Foden!
Bir anlığına zaman dondu.
Koroluktan.
Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi. Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
There will be one minute added time.
İşini güvenceye almak istiyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Vay canına.
Evet, ilk yarı sona erdi.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık. Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyle de olur.
Bu maçta gol dışında her Mikel Oyarzabal.
Allah belanı.
Ve top uzaklarda. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Oradan da
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Uzaklaştırmayı deniyor. Taç atışı kullanılacak. Pedri iyi yolladı ve top sahipsiz kaldı. Sorunsuz uzaklaştırdı.
Arkasına bir şey yapıyoruz. Çok kolay zaten.
İkisi de altta kalan şansını deneyecek.
Uf ya arkadaşlar açalım.
Çok sert vurdu.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Aman kötü yakalandılar. Şut çekiyor.
Messi Allah belanı versin Messi.
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Messi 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 Messi.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Keyifli bir maç olduğunu söylesek yalan olur. En azından skor bu durumu yansıtıyor. Hala sıfır sıfır. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Topu kapıyor. Tempo yükseltebilirler. Saelemaekers.
Önü açık, vuruyor.
Ne şans ya. Ya ya. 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 Her çektiğim çok da kalmadı ya.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Saelemaekers hiç fırsat vermiyor.
Yeter boka ya.
Etkili bir savunma.
Bokale. Yani son dakika attım. Takipçinin attım mı son dakika attım yok.
Ortaya yol kafayı vurdu. Top ağlarda. Sonunda eşitlik bozuldu.
Her gol iyidir tabii ama böyle bir zamanda gelince tadından yenmiyor. Beşiktaş kendinden gayet emindi.
Vallahi abi.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
After seventy-seven minutes is number nine, Mikel Oyarzabal.
Mikel Oyarzabal şu anda ligin gol kralı. Sonunda eşitlik bozuldu.
Mikel Oyarzabal.
Bence artık karşılarındaki en büyük tehlike yorgunluk.
Mikel Oyarzabal.
Vücudun pili bitince kafaya da enerji gitmiyor. Konsantrasyon çok önemli.
Allah'ım buradan atarım ki.
Saelemaekers.
Yeter Allah belanı versin.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Mikel Oyarzabal. Topa ilk kim yetişecek?
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Gel babacığım.
Geçit vermiyorlar. Güzel oynadı. İlerlemenin yolunu. Evet, şut şansı. Ve topu ağlara yolluyor. Maçın ilerleyen dakikalarında fark ikiye çıkarıyorlar. Oldu bu iş.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Sizler çakallar.
Topu al, hücuma çık.
Topu al, hücuma çık. Anca bunu diyor lan bana.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor.
Bokale bokale bok. Bok ele.
Ve bitirdi. İstedikleri sonuca ulaştılar.
Arkadaşlar.
Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler.
İkinci yaptık onu.
Mikel Oyarzabal maçın adamı ödülünü aldı.
Bu adam da geliyor.
Son maç. Arkadaşlar ligini bitiriyoruz. Bitiriyoruz kritik maç. Efsane bir gün. Efsane bir maç. Arkadaşlar. Mbappe, Mbappe almadım. Mbappe almadım. Arkadaşlar Mbappe'yi almadım. Mbappe'yi almadım. Mbappe.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün.
Arkadaşlar.
Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor.
Video çok güzel çektim.
Keyifli bir gün bizleri bekliyor.
Arkadaşlar
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Aytaç Kara, Nuno da Costa, güzel bir fiziksel mücadele. Gianniotis topu uzaklaştırıyor. Aytaç Kara, Nuno da Costa, Aytaç Kara. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele.
Ulan defansı çakal.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor.
Amına koy. Amına koy.
Umarım gel.
Hajradinovic. Gol! Kasımpaşa golü buluyor. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Ne?
Hajradinovic kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Kasımpaşa öne geçiyor.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Nasıl?
Gökhan Gül güvenli oynuyor.
Beşiktaş sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Nasıl iki?
Saelemaekers ve müdahale geliyor.
Arkadaşlar
Koşan arkadaşına doğru yakalayabilecek mi?
Çikolata.
Aradan güzel bir pas geldi.
Çocuğu.
Bitirebilecek mi?
Atarsak neyse. <laughs>
Başarısız bir deneme.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Bruno da Costa sağa doğru.
Goller çok iyi.
Topu içeri, kafa topuna çıkıyor.
Güzel oldu.
Bir anlığına zaman dondu.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir.
Olmuştur.
Hem de pres sonucu.
Daha iyi paslar gördük.
Evet lan. Benim yasaklarım.
Gökhan Gül.
Evet.
Seri paslaşmalar. Van Dijk mücadeleden galip ayrılıyor.
Bundan.
Mikel Oyarzabal.
Ya gel.
Gökhan Gül şimdiden bir golün mimarı. Ben Nunes. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Karşı atak başladı. Müdahale hiç gecikmedi. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Hedefini bulamadı.
Ah be ama fırsat ama.
Yasin Özcan. Aytaç Kara. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar.
There will be one minute added time.
Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
Arkadaşlar şimdi oynayacağım. Şimdi
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası.
çok iyi arkadaşlar.
Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz.
Enfes gördük.
Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Fırsat gol.
Yeniden bir aradayız.
Hayır boş offside offside ya offside.
Beşiktaş için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Oğlum offside. Offside ya.
İyi oynadı.
Offside tabii ya.
Tehlikeyi önlemeyi başardı. Çok iyi.
Top top şutları kimi?
Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Ya koşsana ya.
Gökhan Gül.
Evet, koş.
Pasını verdi.
Koş.
Birazcık gayretle bu farkı kapatabilirler. Sadece biraz vites yükseltmeleri gerek. Tehlikeli bir pas. Yakalayabilecek mi? Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Tamam.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Boş alana iyi pas. Şuta çeviriyor. Boşta çıkan topu almak için mücadele.
Arkadaşlar bir dakika. Ya dur. Girsene ya. Ya ya. Zaten. Allah.
Efendim İrsen abla. Alo.
İşte şut!
Onun ne oldu o?
Onun haberi var ya. Sonuyla konuşuyor. Dedim Sevda'ya böyle böyle demişler.
Neyse ben onu ararım sonra.
İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Nuno da Costa. Ve topu ağlara yolluyor. Fark iki. Onlar için her şey yolunda.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Kasımpaşa cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Çıksana ya. Çıkma zaten. Sana kısa tamam mı?
Nuno da Costa.
Tamam mı? Ne yapıyor? Arkadaşlar çok kötü oluyor.
yetmiş beş dakikayı geride bıraktık.
On saat, on saat.
Büyük şans. Attıkça atıyorlar.
on saat.
Farkı iyice açıyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
After seventy-seven minutes is number nine.
Topu al, hücuma çık.
Substitution on the field.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Number eight. On the field.
Nasıl kaybettiğimi anlayamadım arkadaşlar.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Nasıl kaybettiğimi anlayamadım arkadaşlar. Çıkın nasıl dedik ya? Keşke on işte oynamasaydım.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Sol kanada oynadı.
Arkadaşlar on saatlik pozisyon mu ya?
Gol! Gol!
Dört dört yedi.
İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki?
Ya video.
Muhteşem bir mücadele.
Kısa orta. Kısa orta. Kısa orta.
Ve top ortada.
Orta kaçırdı.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Al sana bomba.
Benunes.
Lan lan lan.
Bitirmeyi deniyor. Kaleye gitti.
Gol attı.
Topu kendi kalesine gönderiyor.
Substitution on the field.
Bu kadar çabalarken topu kendi alanına göndermek talihsiz bir olay.
Number fourteen. Coming on to replace him is number two.
Herkesin başına gelebilir.
Four added minutes has been indicated.
Şans biraz devreye girmiş olsa da skor tabelası şans dinlemiyor tabii ki.
Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar ilk defa bu kadar farklı ligimde.
Topu tut kazan.
Zaten şans benim yok.
Bu kadar basit. Yasin Özcan. Oyun süresine dört uzatma dakikası eklendi.
Annemi verme. Kötü.
Maç sona eriyor. Moral bozukluğu yüzüne yansıyan teknik direktör arkasındaki desteği biraz olsun kaybettiğinin farkında.
Tam.
Can yakan bir mağlubiyet.
Lan. Kupayı kaldırmadı. Arkadaşlar kaç verdi? elli bir tane verdi. Arkadaşlar. Kaybettiğimi size söyleyeyim. Kazandık kazandık kazandık. Bakın arkadaşlar burada. Kaybettiğim yedi bir spor. iki sıfır bir. sıfır iki bir. yedi bir dört bir sekiz sıfır üç sıfır dört sıfır üç iki beş sıfır. Mesela kaç bakayım. Oha, kırk tane gol atmış. Ne yapacağız? Bu videomuz burada bitti. Sizi çok seviyorum.